Normalde eğitimlerimizde çok uzun sürede öğrendiğimiz bazı konuları burada genel bir bilgi vermek amacıyla size bazı bilgiler aktaracağım. Şimdi ilk önce bir giriş yapalım. Fotoğraf nedir, ne değildir, kelime kökeni nedir, nereden beslenir veya böyle bir sanat mıdır, değil midir gibi bir sürü soruları cevaplayacağız bu süreç içerisinde. Ee, bu isim kökeninden başlayalım isterseniz ilk önce. E, fotoğraf kelimesi Yunanca ışık anlamına gelen fotos ve yazı anlamına gelen grafs kelimelerinden oluşmaktadır. Fotoğraf makinesinin sistemi gözün çalışma prensibiyle çok benzerdir. Işık korneadan içeri girer, iris adı verilen tabakadan geçer, iris genişleyerek ya da daralarak görüşün net olacağı açıklığa ulaşır. Mercek tarafından kırılan ışık retina üzerine düşer, son olarak görüntü optik sinirler kanalıyla beynin ilgili bölümüne ulaşır ve yorumlanır. Aslında hani burada çok e, basit bir örnekle açıklayacağım. Fotoğraf makinemizin çalışma prensibi göz bebeğimizin çalışma prensibiyle neredeyse aynı. E, nasıl görüyoruz sorusuyla başlıyor e, sorumuz. Işık. Her şeyin başı ışık. Yani ışık olmadan görüntü olmaz. Işık olmadan fotoğraf da olmaz. Fotoğraf tekniği cisimlerden yansıyan ışığın optik araçlarla kırılması, ışığa duyarlı bir malzeme üzerine kontrollü bir biçimde düşürülmesi ve oluşan görüntünün kimyasal ya da dijital proseslere saptanması işlemini kapsar. on beşinci yüzyılda Leonardo da Vinci'nin karanlık odanın kamera obscura duvarına açılmış bir delikten içeri girerek ışık demetlerinin deliğin karşısındaki duvara yansıdığını keşfetmiştir ve özellikle resim çalışmalarında kullanmıştır. Şimdi bu yöntem arkadaşlar biraz size büyü gibi gelebilir. Benim çok keyif aldığım bir kısım burası. Ee, şimdi on beşinci yüzyılda Rönesans döneminde, hatta daha da eskiye üçüncü yüzyıla gidersek Çin'de bir çadır kuruyorlar ve çadıra küçük bir delik açıyorlar. İçerisi tamamıyla izole, karanlık olması gerekiyor çadırın. Bu açtığımız kısa delikten, küçük delikten içeriye arkadaşlar ışık süzülerek içeri yansıyor ve yansıdığında ise arkadaşlar dışarıdaki manzaranın artık karşımızda ne varsa içeriye ters bir şekilde yansıdığını görüyoruz. Aslında burada bir kırılma durumu söz konusu.
Ee, doğru yol boyunca yol alan ışık yansıtıcı bir objeye çarptığında bazı ışık ışınları geri yansır. Yansıyan ışık ışınları çok ince bir malzemeden yapılmış çok küçük bir delikten saçılmaksızın geçebiliyor. İlk bu yöntemi arkadaşlar, üçüncü az önce bahsettiğim gibi üçüncü yüzyılda Çinliler bunu bir etkinlik olarak, yani büyüleyici bir etkinlik olarak bir çadır içerisinde gerçekleştirdi. on beşinci yüzyılda ise bunu resim yapmak için kullandılar. Çünkü Da Vinci e, ya da diğer ressamlar o dönemin e, aynı zamanda hayatını idame ettirmek için e, resimler çiziyorlardı. Hatta onlara ilk fotoğrafçılar da diyebiliriz. Çünkü o dönem fotoğraf makinesi icadı olmadığı için fotoğrafın yerini ressamlar yapıyordu. Bir duvarda küçük bir delik olan tamamen de karartılmış bir odada yeterince uzun süre kalırsanız deliğin tam karşısındaki duvara içinden geçen görüntünün belli belirsiz iz, iz düşümlerinin yansıdığını görebilirsiniz. Şimdi bu deneyi evde yapmak isteyenler için bir video ekleyeceğim buraya. National Geographic'in ya da başka e, fotoğraf eğitimlerinde de e, kullanılan bir metot var arkadaşlar. Eğer evinizde bu deneyi denemek isterseniz e, evinizdeki ışık alan her yeri kapatın ve pencerenize küçük, e, küçük dediğim bir e, şişe kapağı kadar bir delik açın arkadaşlar. E, ve bir yarım saat kadar bekleyin. E, pencerenizin karşısındaki manzaranın evin içine yansıdığını göreceksiniz. Burada bazı fotoğraflarla e, ve videolarla örnek alarak bunları size göstereceğim.
I, I think I know how I feel. 'Cause I, I only play it for real. You should be picking me up. Instead you're dragging me down.
You're flying over my head. You're landing all over town. You, you know that I try, try to tell you the truth. Oh, baby, don't make me cry. You should be picking me up. Instead, you're dragging me down. Now I miss.
Bunlar niye önemli peki arkadaşlar? Yani neden direkt elimize bir fotoğraf makinesi e, almadan e, yok ışıkmış, yok görüntü ters düşüyormuş, iz düşümlermiş, neden bunları öğreniyoruz? Çünkü ışığı ne olduğunu anlayamazsak arkadaşlar, e, nasıl bir ışıkla bir fotoğraf elde edeceğimizi de anlayamayız. E, o yüzden ben bu temel kısımları e, çok değer veriyorum ve uzun bir yer kapsıyorum. E, yani müfredatımda özellikle Bornova Belediyesi'ndeki kurs merkezindeki müfredatta çok çok uzun yer veriyorum. Çünkü önemsiyorum bu mevzunun anlaşılmasını. Fotoğraf dediğimiz şey, bunu defalarca tekrar üzerinden geçeceğiz. Işığın yorumlanması anlamına gelir. Yani siz ışığı doğru yorumladığınız zaman e, iyi fotoğraf çekmiş olursunuz. Yani içeri e, az mı ışık girecek, çok mu ışık girecek? Bunun e, bu verdiğiniz kararlarla siz iyi bir ya da kötü bir fotoğraf çekersiniz. O yüzden ışığın, e, ışık nedir, e, yansıma nedir, e, bütün gördüğümüz bu şeyler görmek nedir, renk nedir, renk nasıl oluşur? Bunların hepsini e, teker teker inceleyeceğiz. Şimdi size bir görüntü göstereceğim burada. Buradaki görüntümüz arkadaşlar tarihteki ilk kamera obscura dediğimiz mekanizma, yani ayna mekanizmasının kullanıldığı bir sistem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ışık içeriye giriyor ve kırk beş derecelik bir ayna görüyoruz içeride.
Işığın birinci ve ikinci noktasının temas ettiği yerlere dikkat ederseniz e, bu, bu sayede de görüntüyü düz bir şekilde elde etmiş oluyoruz. Yani biz bu aynayı buradan kaldırsaydık, direkt kutunun arkasına yansısaydı görüntü ne olacaktı? Ters düşecekti. Ama buraya bu koyduğumuz ayna sayesinde düz bir görüntü elde ettik. Ve tabii ben bunları hızlı hızlı anlatıyorum ama bunlar yüzyıllar yüzyıllar geçen süreçlerde icat olunan bir e, süreçten bahsediyorum. Ta ki işte bin sekiz yüz on üçte Joseph e, Nicéphore Niepce'in ışığa duyarlı bir levha üzerinde kalıcı görüntüler elde etmeyi başarmasıyla değişiyor. Niepce'in görüntüsünün böyle sekiz saat boyunca e, pozlandırmış bu fotoğrafı elde edebilmek için. Yani düşünsenize sekiz saat boyunca hani enstantane perdenizin açık olduğunu düşünün ve ancak böyle bir görüntü elde etmiş. Ve bu tarihteki ilk fotoğraf olarak geçer arkadaşlar. bin sekiz yüz otuz beş yılında gelindiğinde bir gün Daguerre ışıklanmış bir levhayı içinde kimyasalların bulunduğu bir kaba yanlışlıkla koyar. Birkaç gün sonra levhayı fark ettiğinde elde ettiği sonuçtan hareketle daha sonra kendi adını vereceği yöntemi bulur. Yani arkadaşlar burada biraz tesadüf üzerine bir keşiften söz ediliyor. Aslında bilim insanlarının şu an gündelik hayatta çok sık kullandığımız çoğu şey bir tesadüf eseri ortaya çıkmış olabiliyor. Aynı zamanda bir insanın yer aldığı ilk fotoğraf olma özelliğine sahip olan bu fotoğraf Louis Daguerre tarafından bin sekiz yüz otuz dokuzun başlarında çekilmiştir. Gördüğünüz gibi bu aynı zamanda içerisinde bir insan fotoğrafı ve ilk sokak fotoğrafı olarak da tarihe geçer. O kadar uzun pozlanmıştır ki arkadaşlar, aslında burada bir sürü insan yürüyor, caddede at arabaları geçiyor ama uzun pozlamadan dolayı biz bunları göremiyoruz. Sadece sabit duran, muhtemelen bir ayakkabı boyatan ya birinin e, uzun süre sabit kaldığı için onun görüntüsünü görebiliyoruz burada. Daguerreotype adını verdiği bu buluş bin sekiz yüz otuz sekizde Fransız Bilimler Akademisi'nce resmileşir. bin sekiz yüz kırkta matematik ve uzay bilimleri alanında çalışmalar yapan Sir John, John Herschel, ışıkla yazmak anlamına gelen fotoğraf kelimesini kullanır. Fotoğraf dediğimiz olgunun ilk ismi arkadaşlar, ilk şekillenişi bin sekiz yüz kırklara Sir John Herschel'ın e, tabiriyle devam ediyoruz. Ve bundan sonra da hiç e, durmaksızın e, sürekli geliştirilmiştir fotoğrafçılık. Şu ana kadar gördüğümüz kısım e, Fotoğrafın icadı ve görme edinimi dediğimiz edinimin nasıl oluştuğuyla ilgili fikirler veriyor. Bundan sonra ne göreceğiz? Bundan sonra fotoğraf makinesi çeşitleri ve fotoğraf makinesinde görüntünün nasıl oluştuğu ve fotoğrafı kaydetme sürecinin nasıl işlediğini inceleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.